Evet, sorumuz masanın üzerine altı adet kağıt bardak koyun demişti. Biz altı adet cep kullandık. Her bardağın içine yedişer adet fasulye koyunuz demişti. Biz her cebin içine yedişer pipet koyduk.
Bitti.
Burada ne var? altı tane yedi. yedi.
yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki.
otuz beş, kırk iki. O zaman ne diyoruz? altı kere yedinin kırk iki eder.
kırk iki.
O zaman kalemle şuraya, şuraya yazalım. altı çarpı yedi kırk iki eder. Şuradan kalemini alalım. altı kere yedi eşittir kırk iki eder. Teşekkürler.
Burada beş cebimiz var. Ama pipetlerimiz de altı. Yani altı kere beş.
Her cepte altı pipet var. O zaman beş tane altı. beş kere altı.
beş kere altı, otuz.
otuz. Teşekkürler. O zaman dört çamaşır ipimiz var. Her çamaşır ipinde beş çamaşır asılmış. Toplam kaç çamaşır var? Nasıl yapacağız?
İlk önce dört cebin hepsine beş tane pipet koyacağız.
Beşer tane koyacağız. Koy bakalım. Evet Ali. E, beşer tane koydun. O zaman bizim çamaşırlar ne kadar oldu? Dört tane beş. Dört kere beş. Evet. Resimdeki ağaç dallarının her birinde üç kuş vardır. Buna göre toplam kaç kuş olduğunu bulalım. Resmi hatırlıyorsun ders kitabındaki.
Evet, altı tane var.
Altı tane dal var. Her dalda kaç kuş var?
üç kuş var.
O zaman e, toplam kaç kuş olduğunu bulmak için ne yapacağız? Burada dal, bu materyalde dal hangisi?
Bu materyalde de bu cepler.
Cepler. Peki ceplere kaç kuş konacak?
üç kuş konacak.
Kuş yerine neyi kullanacaksın?
Pipetleri kullanacağız.
Pipetleri kullanacaksın. Git.
Say sayıyoruz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş,
altı tane üç, on sekiz eder. Teşekkürler.